Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün e, sizlere iki adet yeni site tanıtacağım. Bu sitelerden biri elli dakikada yüzde elli veriyor. Diğer site ise üç saatte yüzde elli veriyor. Yani aslında ikinci site bir tık daha karlı, şey bir tık daha güvenli olacak. Şimdi arkadaşlar ilk sitemiz Cosmic Kasa, biliyorsunuz zaten daha önce tanıtmış olmam lazım. Bu siteler arkadaşlar her hafta ortalama sıfırlanıyor. Yine sıfırlanmış hali, e, gördüğünüz gibi ayın onunda açıldı, yani yeni açıldı. Yaklaşık bir saat önce açıldı. Ee, ama geçen sefer arkadaşlar burası bize erken patlatmıştı. O yüzden açıkçası dikkat etmenizi öneririm. Pek güvendiğim bir site değil yani. Ee, biraz daha dikkat ederek atabilirsiniz bu siteye. Ee, şuradan Payeer'imizi yazıp giriş yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya yatırmak istediğiniz miktarı yazıyoruz. Hemen ben bir beş ruble atayım buraya. Ee, sitelerin linkleri açıklama kısmında var. Confirm dedik. Ee, hemen onaylayalım. Paramızı attık arkadaşlar. Şu ikinci kısım olması lazım. Evet. E, buradan depozitini görüyoruz. elli dakika sonra yedi buçuk vereceğini söylüyor. Umarım verir. Geçen sefer dediğim gibi erken patlatmıştı. O yüzden çok güvenmiyorum bu siteye. Siz de dikkat edin atar iken. Şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz arkadaşlar World World. Bu site dediğim gibi üç saatte veriyor ve gördüğünüz gibi bayağı bir yatırımı var aslında. Ee, ama korktuğum bir taraf var. Bunların fake olma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden yine dikkat edin. Bu siteler zaten hiçbiri güvenli değil. Ee, evet. <laughs> Fail olduk. Evet arkadaşlar üç saatlik siteye girmiyor maalesef şansımıza. O zaman e, onun yerine ben bir tane daha site tanıtayım size. Bu sitede arkadaşlar yine elli dakikada yüz elli veriyor. Ama dediğim gibi bu da gördüğünüz gibi yatırımları bayağı düşük olan bir yer. Buraya yüksek atmanızı asla tavsiye etmem. E, üç atalım biz de. Kesinlikle düşük atın buraya. Yüksek atmayın. Pek güvenmiyorum. Bugünkü site biraz güvensiz oldu. Ama e, hiç site paylaşmamaktan iyidir arkadaşlar. E, hemen bunu da onaylayalım. Dediğim gibi bugün yine dikkat ederek atarsanız çok üzülmeyeceğinizi düşünüyorum yani. Üzüleceğiniz paraları bu sitelere atmamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve lütfen sitelere geç girmeyin arkadaşlar. Dün bir arkadaş akşam saat sekizde girmiş, parasını çekmiş ama kesinlikle tavsiye etmiyorum öyle bir şey. Yani erken saatlerde para atmanız sizin için daha risksiz olacaktır. Ve lütfen lütfen yüksek miktarlar atmayın arkadaşlar. Bir sonraki sitelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.